Merhaba arkadaşlar. Şu ocak oluşturmada yapılan yanlışların biri de çok fazla gereksiz yere dip sürgünü filiz bırakmak. İşte şuradaki ocaklarımız. Burası komşunun bahçesi. Yeteri kadar dal var ama 2, 4, 6, 8 tane de dip sürgünü bırakılmış arkadaşlar. Şuraya bak. Bu dip sürgünleri zaten yukarıda büyüme alanı yok. Yaşam alanı yok zaten. Yukarıda şimdiden sıkışmış. Şimdi bu Mayıs ayından sonra yan dal yan sürgün verecek, yaprak açacak. Olacağı siz düşünün artık. Aynı şekilde burada şu ocakta bakın. 1, 2, 3, 4 tane, 5 tane dal var. 3, 5, 9 tane de dip sürgünü var arkadaşlar. Yani burada bu arkadaş fidancılık yapıyor arkadaşlar. Bizim öğretmen çiftçinin dediği gibi fidancılık. Bakın burada yine öyle. 5 tane çok güzel dal var ama 3, 5, 7 tane dip sürgünü bırakılmış yine gereksiz yere. Dip sürgünü bırakılmaz mı? Bırakılır tabii ki. Dip sürgünü ocağın kurumunda boş yeri varsa bakın şurada yine aynı şekilde 2, 4, 6, 9 tane dal var. 3, 6, 9, 12 tane dip sürgünü var. Bir felaket, geleceğin felaket olacağına dair çok güzel işaretler var burada. Çünkü bu dip sürgünleri büyüdüğü zaman burayı zaten ihmal edilmiş, geç kalınmış. Demek ki buranın sahibi burayı zamanında imar edemiyor, yapamıyor. Gelecek yıl daha büyük felaket. Şurada mesela ayrı bir felaket daha. Ana dala, meyve dalanına sürten bir dip sürgünü bırakmışlar. İçe bakın arkadaşlar. Hem bunda yara var hem bunda yara var. Birbirine sürten dal bırakmıyor. Zaten burada dip sürgünün felaketi var. Şuraya bakın. 3, 5, 7, 11 tane dip sürgünü var. 3, 6, 8 tane dal olan bir ocakta arkadaşlar. Bu bizim geleneksel fındıkçılık anlayışımız arkadaşlar. Geleneksel, atadan dededen böyle gelmiş ve bu doğru kabul ediliyor. Gerçeği de bir türlü öğretemiyoruz. İşte ben de komşu bahçeyi yaptım. Şimdi bakın şurada benim yaptığım ocaklarda iki tane dip sürgünü, o da 3 yıllık bir de, yeni değil, 3 yıllık. Yeterince dal var. Şunda ocakların tümünde yeterince dal var. 3 dal, 4 dal. Tekrar niye dip sürgünü bırakılır onu anlamıyorum. Bir ocakta 8 tane dal varsa 8 tane dip sürgünü niye bırakırsınız kardeşim ya? Allahu Ekber.
Burada artık gelecek sene daha iyi bir ocak mı çıkacak şimdi? Bu sene bu arkadaş verdi 30-40 gemiye, burada dal kesimi yaptırdı bilmem bir şey. Girdi ne için yaptırdık arkadaşlar? Gelecek daha iyi olsun. Şimdi size soruyorum. Buranın geleceği daha iyi olur mu? Lütfen düşünerek iş yapalım.